14 binin üzerinde üyesi, 60 bine yakın bir şirketi içinde barındıran bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bu dönemde MÜSİAD olarak MÜSİAD Altın Çark Film Festivali isminde bir festival gerçekleştiriyoruz. İlkini gerçekleştiriyoruz. Bunu neden yapıyoruz aslında? Bunu iş insanlarıyla medya sektörünü, sanat sektörünü bir araya getirerek aslında medya ekonomisine bir katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. 500 bin liralık bir totalde bir ödül dağıtmış olacağız. Aslında medya ekonomisine ve sanat camiasına MÜSİAD olarak da bir katkı yaptığımızı düşünüyoruz. Bunun ileriki dönemde daha büyük bir fona dönüşmesini arzuluyoruz aslında. İnşallah bunda da başarılı oluruz. Burada gördüğümüz en büyük eksiklerden bir tanesi de kısa film yönetmenlerinin ve yapımcılarının yaşadığı zorluklar. Bu zorlukları aslında biz onların yanında olduğumuzu göstermeyi amaçlıyoruz. O yüzden de hem gençlerin hem yapımcı ve yönetmenlerin bu sektörde biraz daha ileriye gidebilmesi adına bir katkıda bulunmak istediğimiz için aslında bu film festivalini gerçekleştiriyoruz. 9 ve 12 Nisan tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. 9, 10, 11 Nisan'da film seçkilerinin olduğu Gene Atatürk Kültür Merkezi gibi devasa ve Türkiye'nin en güzel kültür merkezlerinden bir tanesinde bunu gerçekleştiriyoruz ve son olarak da 12 Nisan'da görkemli bir gala töreniyle nasip olursa gala törenimizi gerçekleştirerek ödüllerimiz sahiplerini bulmuş olacak. Sizleri ve bu sektöre gönül vermiş olan bütün yapımcı, yönetmen, genç arkadaşlarımızı bekliyoruz.